Sen ne yapıyorsun odamda?
Bunu ödünç alabilir miyim? Çok güzelmiş.
Sen artık fazla ileriye gidiyorsun.
Nilgüncüm, alt üstü bir takı istedim. Abartma bence.
Ben sana ne yaptım? Hı? Ben sana ne yaptım? Evimi açtım, soframı açtım. Ne kötülük ettim de sen beni Selim'le tehdit ediyorsun.
Ben hayatım boyunca sizin arkanızda durdum. Ama abim ne yaptı? En zor zamanımda bana sırtını döndü.
Abine kızıp acısını benden çıkarıyorsun öyle mi?
Kurunun yanında yaş dayanarmış Nilgüncüm. Kusura bakma. Al bir ara denerim.
Ahlaksız bir ilişki yüzünden ailemi dağıtmana izin vermeyeceğim.
Pardon. Aile demişken ben ortada bir aile falan görmüyorum vallahi. Dışarıdan nasıl göründüğünü anlatayım ben sana. Akıl sağlığını korumak için avuç avuç ilaç yutan bir kadın. Karısını akıl hastanesine yatırmaktan aciz bir koca. Ve ikinizi anne babası zanneden zavallı bir çocuk. İşte canım, senin aile dediğin bu. O yüzden bana hiç hikaye anlatmayın. Siz önce kendi günahlarınıza bakın bence.
Selim'e tek kelime edersen sana yemin ederim seni öldürürüm.
İlaçlarını iç, dinlen biraz bence. Hiç iyi görünmüyorsun.
Kahretsin.
Geçen haftaki toplantının notlarını masama koydunuz mu?
Koydum efendim.
Abi de Suat Bey'den yeni bir randevu aldım.
Tamam efendim.
Özlem, senin burada ne işin var? İçeri gir, bir gören olacak. Özlemciğim ne yapıyorsun sen? Ne işin var burada?
Burası Arzu'nun odası değil mi?
Evet.
Her zamanki gibi en güzel odayı yine o kapmış.
Özlemciğim bak babamla aram zaten kötü. Her şeyi berbat edeceksin. Böyle elini kolunu sallayarak şirkete gelemezsin.
Gelirim. Çünkü bundan sonra artık ben de burada çalışıyorum Mahir'cim. Artık daha sık görüşeceğiz.
Ne oldu? Beni her dakika, her saniye göreceğine sevinmedin mi?
Ya sevindim, sevindim tabii ki de. Arzu'nun seni burada barındıracağını hiç düşünmüyorum. Ya duyarsa kıyameti koparacaktır.
Arzu artık bana hiçbir şey yapamaz. Çünkü ben de bu şirketin bir ortağı olacağım yakında. Abim bana hisse verecek.
Nasıl yani?
Ya boş ver bunları. Bir öğlen kaçamağı yapalım mı?
Özlemciğim, Arzu gelecek şimdi, hadi.
Ya bırak gelsin. Herhalde sadece el ele tutuştuğumuzu düşünmüyordur. Değil mi? Günaydın. Yalnız neredeyse öğlen olacak. İşleri bu kadar ihmal etme istersen. Görüşürüz Mahir.
Arzu bak ben gerçekten...
Kes!
Senin sandığın gibi...
Yeter!
Ah Özlem ya, ah Özlem.
Dikkat et, yerler kaygan, düşersin.
Benle savaşmak mı istiyorsun sen? Bundan gerçekten emin misin tatlım?
Canım acıyor.
Bu hissettiğin acı değil. Bence sen gerçek acının nasıl bir şey olduğunu bilmiyorsun daha. Bana bak. Seni son defa uyarıyorum. Benden de kocamdan da uzak duracaksın, anladın mı? Yoksa seni doğduğuna pişman ederim.
Manyak. Görürsün. Mahvedeceğim ben seni. Doğduğuna pişman edeceğim.
Bana bak, o kadını derhal şirketten göndereceksin.
Gelmesini ben söylemedim ki.
Defolup gitmesini sen söyleyeceksin ama. Yoksa her şeyini kaybetmen için elimden geleni yaparım. Babamla bir konuşma yapmama bakar. Bana bak. Bu sefer affetmem, yaparım.